Herkese selamlar, sevgiler. Kripto Ana Haber Bülteni kanalındaki yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere podcast tadında kısa bilgilendirici bir içerik sunacağım, bir kripto haberi anlatacağım arkadaşlar. Terra Classic lunch fiyatını 1 dolara çıkartmak için yeni bir hamle daha yapıyor. Sizce lunch 1 dolar olabilir mi? Yorumlarınızı bekliyorum açıkçası ve haberimize geçiyoruz. Buyurun. Arkadaşlar biliyorsunuz Terra Vakfı piyasanın çökmesine sebep olan ciddi bir olaya sahne olmuştu ve piyasanın açıkçası içinden geçmişti zamanında. Şimdi Terra Classic topluluğu lunch fiyatını 1 dolara çıkarmak için çeşitli yollar arıyor. Topluluk şu anda fiyatı 1 dolara yükseltebileceğini iddia eden bir teklif için oy kullanıyor. Bununla birlikte Terra Classic üyelerinin ve doğrulayıcılarının ilk oylamaları ve düşünceleri lunch yakma vergisini %1.2'ye geri getirme önerisinin başarısız olabileceğini gösteriyor. Onaylayıcı 11.549 sayılı lunch için nihai vizyon planının 1 dolara çıkması önerisi 1.2'lik yakma vergisini ve topluluk havuzunu 0.3 ile %1.5 arasına çıkarmayı hedefliyordu. Staking ödüllerini arttırmaya ve D-app'leri zincir üstü vergiden muaf tutmaya yönelik önceki teklifler yürürlükte kalmaya devam edecek. Teklif kripto borsalarını %1.2'lik yakma vergisini desteklemeye ikna etmek için topluluğun yardımını istiyor. Teklif şimdiye kadar sadece %20 kabul oyu ve %77 hayır oyu aldı. En iyi sayılan birkaç doğrulayıcı hayır oyu verirken diğer en iyi doğrulayıcılar da henüz teklife katılmadı arkadaşlar. Bazı Terra Classic topluluğu üyeleri kripto borsalarındaki lunch ticaret hacimlerine zarar verebileceği ve yüksek yakma vergisi nedeniyle balinaları uzaklaştırabileceği için diğerlerini öneriye hayır oyu vermeye çağırıyor. Bu arada Terra Classic 14 Haziran'da zincirini Terra 2.0 ve Cosmos gibi blok zincirlerle eşit seviyeye getirecek büyük bir versiyon 2.1.0 yükseltmesinden geçecek. Topluluk bu yükseltmenin zincire fayda sağlayacağı için fiyatın 1 dolara yükselebileceğine inanıyor. Ayrıca çekirdek geliştiricisi Edward Kim, yapay zeka uygulama zinciri Block Entropy yakında Terra Classic'e entegre edilecek. Geliştiriciler Block Entropy'nin birkaç özelliğini açıkladı ve bu olumlu haberler üzerine lunch fiyatı son 24 saatte %1 oranında artış kaydetti. 24 saatlik düşük ve yüksek seviyeler sırasıyla Bol sıfırlı 842 ve en yüksek olarak da 0. Bol sıfırlı yine 857 dolar olarak kaydedildi. Ancak ticaret hacmi lunch fiyatında düşük olmaya devam ediyor. Bu da yatırımcıların ilgisinin olmadığını gösteriyor arkadaşlar. Bu haberin yatırım tavsiyesi içermediğini unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsak kanala abone olursanız çok müteşekkir olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.